Bazı hakemleri hissettiğinizi söylemiştiniz. Ee, sezon öncesi Kulüpler Birliği'nin sekiz hakemle ilgili endişeleri vardı. Bir önceki M H K'ya da ifade etmişlerdi. Ee, şüpheleriniz bu sekiz hakem üzerinde mi yoğunlaşıyor yoksa e, daha az sayıda mı bu hakemlerin sayısı?
Sayı ve adet olarak söyleyemem ama böyle bir kafamda istifam var. Ben bunun olduğunu söyleyemem. İspatı yok ama istifam var kafamda. Yani birilerinin sanki değişime direnç göstermek için sistemi, şu anda yürüyen sistemdeki kişileri, başkanları hırpalamaya çalıştığını, yormaya çalıştığını hissediyorum, algılıyorum. Ümit ediyorum ki yanılırım. Hiç hoş bir şey değil bu çünkü. Ee, ben başkan adayı olacağım. Bunu açıklamadım. Daha önceden beri de bu biliniyor. Bunu tersini söyledikleri için söyleme ihtiyacı duydum. Ee, yapacak çok işim var. İki buçuk yıl çok ağır temizlik yaptım. Bu saatten sonra proje uygulama zamanı. Dolayısıyla artık benim de müsaade ederseniz Beşiktaş'ın menfaati için proje uygulamaya devam edeceğim. Göreve devam edeceğim arkadaşlarımın hepsinden şu anda memnunum. Çok büyük bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum ama tek tük ufak tefek çok daha hizmet vermek isteyen, görevden ayrılmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Bugün için sadece benim başkan adayı olduğumu açıklamamın yeterli olacağını düşünüyorum. Ve lütfen lütfen rica ediyorum. Perde arkasından konuşmaya gerek yok. Herkes adaylığını açıklasın. Tekrar söylüyorum, lütfen geçen sefer yaptığınız gibi üçünüz beşiniz bir araya gelmeyin. Tek tek. Bekliyorum. Beşiktaş'ın marka değeri için önemsiyorum ve onlara saygı duyduğumu buradan da beyan etmek istiyorum. Aday çıkacak kişilere karşı bir antipatim değil, tam tersi sempatim olacağını saygıyla Beşiktaş kamuoyuna da arz etmek istiyorum. Sağ olun.